Arkadaşlar, bugün hangi ülke şampiyon olacak? Portakal. Bu daha iyi.
Ablanlara yardım edin, kalk.
Ukrayna. Poland. Of. Heh. Hungary. Nikolaj. Avusturya mı Belçika mı? Belçika daha iyi. İtalya daha iyi oğlum. İtalya Buffon var. Romanya mı İngiltere? İngiltere'de şey var lan. Bellingham. Bellingham.
Aç kapıyı Esma ver.
Portekiz tabii ki de. Of, boynum ağrıdı. Ha. Ukrayna mı? Polanda mı? Ukrayna. Türkiye çıkmadı ya. Hungary.
Esma, boş boş konuşma, sus ya. 5 saattir ne yapıyorsun? Konuşmayı da bilmiyor.
Portakal kaldı. Kazanan Portekiz.